Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ed-dersu salisu Kibarul Müslümine
Üçüncü dersimiz Müslümanların büyüğü, Türk Müslümanların büyüklüğü.
büyüğü el-etraku Türk. Evet, Türk Müslümanların büyükleri.
Evet.
Tamam mı? İstemi' ilel esma'il atiyeti.
İstemi dinle. Aşağıdaki kelim, isimleri dinle.
İsimleri dinle. Asım Köksal. Asım Köksal, öyle değil mi? Büyük bir alim.
Evet.
Necip Fadıl büyük bir alim.
Necip Fazıl,
El-Mali Hamdi Yazır.
Elmali Hamdi Nazır.
Öyle değil mi? Yani Türkçe ilk Kur'an'ı yani mealini yazan Elmali Hamdi Yazır'dır. Tamam mı?
Evet.
Muhammed Akif Ersoy.
Mehmet Akif Ersoy.
Evet. İhtar
İhtar bırak.
seç seç.
Seç.
Kelimete münasibeten minel kelimatilleti fil kaimeti listede.
Uygun kelimeleri seç. Kelimeler ki duran kelim liseden
Listede duran kelimelerden e, seç. Vektubha yaz fil feragatil münasibeti.
o kelim yaz. Uygun boşluğa yaz gibi örnekteki gibi.
Kema fil misal. Evet. Bir daha baştan gelelim yoksa gerekmez mi?
Gerekmezse anlamıştır.
Tamam. Burada vulide var, ya'rifu var, yeştehirune var, bena var, bir de ellefe var. Tamam mı?
Evet.
Bunu uygun boşluğa bırakacağız. Öncelikle kanel alimül Türkiyyu Türk alimi dendir değil.
Türk alimlerindendir.
Oğlum ne min var ne an var. Kanel alimu Türkiyyu Türk alimi Türk alimi Fuat Sezgin Fuat Sezgin ne ya'rifu e, tan, tanılıyor, tan, ya'rifu tarif ediyor.
Biliyor.
E, ya'rifu lügatel arabiyyete ya'rifu gösterdiği ya da biliyor, biliyor. Lügatel arabiyyete
Arapça dilini biliyor.
ceyyiden güzel. Tamam mı?
Evet, iki.
Eşşair Türkiyyu Türk şairle şairi Türk şairi Necip Fadıl, öyle değil mi?
Şair, Türk şairi Necip Fazıl.
Türk şairi Necip Fadıl şimdi haber gelecek. Ne yapacağız? Vulide fi Medineti İstanbul
Vuli'de doğdu. İstanbul kentinde, şehrinde doğdu.
şehrinde doğdu diyeceğiz, tamam mı?
Evet.
Üç. El mühendisül mi'mariyyi
Mühe-, mimar mühendis.
mühendis, evet. Sinan
Mühendis Mimar Sinan.
bena bina etti, bina etti el kesire minel mesacidi çok camileri, mescitleri inşa etti, bina yaptı, bina etti.
Bena bina, inşa etti. Çok çok mescitleri.
Nerede? Fil alemi, dünyada. Fil alemi, dünyada, öyle değil mi?
Evet.
Evet. Ömer Seyfuddin.
Ömer Seyfettin
Evet. Ellefe telif etti.
el
Kesire çok minel kutubul edebiyeti.
çok edebiyat kitaplarını yazdı.
Telif etti, yazdı. Beş. El ulemâ'ul etrak.
Türk alimlerinden
Alimlerinden değil mi? Değil mi oğlum?
Türk alimi
Türk alimleri yeştehirûne bittevadu'i ve bis-sekafetil vasi'ati geniş kültürleri ile.
meşhurdur tevazusu ile.
Bil sakafeti kültür, vasi'ati geniş geniş kültürleriyle ve tevazu ile meşhurdurlar. Tamam mı?
Evet.
İstemi'
İstemi' dinle.
ilel hivaril ati
Aşağıdaki diyaloğu dinle.
sümme ikra hu onu.
Sümme sonra ikra oku onu.
Şimdi bu diyalog İbrahim Abdüllatif arasında geçen bir diyalogtur. Tamam mı?
Evet.
İbrahim aynen nerede? Kunte idin neredeydin? Kable saatin bir saat önce. Bir saat önce sen neredeydin? Tamam mı? İttasaltu yani e, ne yaptım? Seni aradım. Bike. İttasaltu aradım bike seni. Velem tecib cevap vermedin. Oldu mu?
Evet. Bir saat sonra önce neredeydi?
Evet. Kelime kelime. İttasaltu aradım bike seni. Velem tucib sen cevap vermedin. Ente sen cevap vermedin. Tamam mı?
Evet. Abdülletif.
Abdüllatif ne diyor? Kuntu ben o şahidu izliyordum. Telfaz televizyonu, tamam mı?
Televizyon.
O şahidu fiil müdahale mütekellim için gelir. Ben izliyordum telfaz, tamam mı?
Evet.
Televizyonu. İbrahim ne diyor? Mimmem ente la tuşahid telfaz kesiren. Yani nasıl olur da ente la tuşahid izlemiyordun telfaz televizyonu kesiren çok. Sen çok televizyonu izleyen, izlemiyordun. Yani lienneke çünkü sen tehtemmu önem veriyordun bi durusike derslerine ve bi vacibatik ödevlerine. Tamam mı?
Evet.
Yani derslerine, ödevlerine çok önem veriyordun. Sen çok televizyon izlemiyordun. İbrahim Abdüllatif'e söyledi. Abdüllatif ne diyor? Sahih.
Doğrudur.
Doğrudur. Lakinnel bernamiç bir program kâne yetehaddesu havlel alem alemi Ali Kuşçi.
Bahsediyordu.
Ali Kuşçi hakkında. Tamam mı?
Evet. Ali Kuşçu hakkında bahsediyordu.
Bahsediyordu. Ben de seyrettim. İbrahim dedi Ali Kuşçi, Ali Kuşçi semi'tu duydum anhu ondan lakin la tucedu yoktur ledeyye yanımda malumatın bilgi kesiretun çok anhu Ali Kuşçu hakkında bilgim yoktur.
Ali Kuşçu. Ben duydum.
Tamam mı? Abdüllatif dedi huve
Huve Ali Kuşçu.
alimin Osmaniyyin Osmani devletinde bir, bir, bir alimdir. Tamam mı?
Evet.
İbrahim ne dedi? A'rifu biliyorum haza onu bunu lakin hel yumkinuke mümkün mü sen en tu'tiyeni versen bana malumatun uhra başka bilgiler, yani onun hakkında başka bilgiler bana verir misin?
İbrahim kime diyor? Abdüllatif. Abdüllatif de cevaben tabi'an tabii ki tabi'an tabii ki vulide doğdu Ali Kuşçu fi medineti Semerkant.
Semerkant ilinde doğdu.
Evet. Ve derese riyadiyat
Ders verdim. Matematik dersini verdim.
vel felek astronomi fiha Semerkant'ta.
Astronomi dersini verdim.
Ve asbaha alimen büyük bir alim oldu.
Semerkant'ta.
La mesile örneği olmadı lehu onun. Fi asri onun zamanında. Onun mesili yoktu. La mesile örneği yoktu lehu. Ali Kuşçu gibi fi asrihi onun zamanında. Öyle bir büyük bir alim oldu. Ve intekale ve intekale naklolundu. Ba'de müddeti bir müddet sonra gitti ila medineti İstanbul.
İstanbul iline gitti.
İstanbul şehrine gitti. Ve indema vasala ila İstanbul. Ve indema ne zaman ki vasala vardı ila İstanbul, İstanbul'a geldikten sonra geldiği zaman şahede gördü. Fiha İstanbul'da el kesire minel ilim. İlim gördü. Vel ulema alimleri gördü. Bizde de çok alimler vardı.
Evet.
Lihaza bunun için, lihaza sebep bundan dolayıdır. Faddala e, tercih etti e, Ali Kuşçu en yebqa kalsın fi İstanbul, İstanbul'da kendisi artık İstanbul'da kalmayı tercih etti, tafdil etti. Oldu mu? Fe ekremehu ona ikram etti. Es-Sultanu Muhammed Fatih.
Fatih Sultan Mehmet.
Mehmet ona ikram etti. E, ona onu, onu ikram etti, konukladı, tamam mı?
Evet.
E, İbrahim ne dedi? Mel kitabülleti ellefa mel mel kitab mel kutubu hangi kitapları elleti o kitaplar ki ellefe telif ettiha o kitapları. Yani onun telif ettiği kitaplar nelerdir? Ali Kuşçu'nun kitapları. Abdüllatif diyor ki ellefe telif etti, yazdı.
Yazdı.
Evet. E, Ali Kuşçu kesiren çok minel kutubu kitaplardan fi ulumin muhtelifetin değişik ilimlerde. Ve min kutubihi ve min dendan kutubihi Ali Kuşçu'nun kitaplarındandır. El meşhureti meşhur. Kitabul Fethiye onun kitabıdır. Ve Risaletul Muhammediye onun kitabıdır. Oldu mu? Bu meşhurdur.
Evet.
Ve hiye <clears throat> ve hiye yok Ali Kuşçu.
Ali Kuşçu. Kitapları.
Olmaz, olmaz oğlum.
Evet.
Fi ilmil ilmi hisab fi ilmil hisab e, matematik ilminde de var. Fakat ehdaha hidayet yani hediye etmiş e, bunu Lil Sultan Muhammed Fatih Fatih Sultan Mehmet'e e, hediye etmiş. Ellezi kâne yehtemmu Fatih Sultan Mehmet de önemsiyordu bil ilmi ilme vel ulema ulemaları ilmi çok severdi Fatih Sultan Mehmet ve yüşecci'uhum onlara cesaret veriyordu.
Alimleri.
Ve yüşecci'u Fatih Sultan Mehmet cesaret veriyordu, veriyordu öyle alimlere ala telifi Telifat için, tamam mı? Yani istiyordu ki alimler kitap yazsın, kitap çıkarsın, telifat yapsın. Ve esbaha ba'de zalike. Bundan sonra da Ali Kuşçu müderrisen ders verdi. Fi medreseti Ayasofya, Ayasofya'da ders verdi. Tamam mı?
Evet.
Şimdi İbrahim ne diyor? Meta tuvfiye tuvfiye vefat etti.
Meta ne zaman?
Hazel alemi bu dünyada ne zaman vefat etti? Abdüllatif dedi tuvfiye vefat etti. Fi amı bin dört yüz yetmiş dört yani miladi. Miladi bin dört yüz yetmiş dörtte vefat etti. Ve defenu defnettiler. Hu bicanibi sahabiyyi.
Ali Kuşçu'yu
Sahabinin yanında ki o sahabe kimdir? Ebu Eyyub el-Ensari'nin yanında fi İstanbul.
İstanbul'a defnetti.
İstanbul'da defnedildi. Oldu mu? İbrahim ne diyor? Şükren leke, teşekkür ederim sana. Ala hazihil malumat mufideti, bu faydalı bilgilerden dolayı. Ma ra'yuke, ne dersin? En nezhebe, gidelim mi gaden yarın fi saat-i saniyeti, ikinci saat ba'de zuhri. Yani öğleden sonra saat ikide.
Öğleden iki, iki saat sonra
Öğleden sonra saat ikide ne dersin gidelim ilel mektebeti Süleymaniye. Süleymaniye mektebe, mektebesine gidelim, okuluna gidelim.
okuluna.
Yani sen ne dersin? Ve nekra'u, okuyalım malumat, çok bilgiler okuyalım. Eksere ahvale, eksere havlehu, onun etrafındaki bilgileri ne yapalım? Öğrenelim, okuyalım. Ee, Abdülatif ne diyor? Fikretun ra'iatun.
Güzel bir fikir.
Raşahane bir fikirdir. İlel lika gaden. Yarın görüşmek üzere. İlel lika görüşmek üzere gaden yarın. İbrahim diyor fi emanillah. Allah'ın emanetinde kal diyor.
Allah'a emanet ol.
Tamam mı? İhtar
İhtar bırak.
ecvibete sahihete lil esiletil atiyeti.
Doğru cevaplara bırak. Aşağıdaki sualleri.
Aşağıdaki suallere.
Suallere.
Evet. Abdüllatif lem Abdüllatif lem yucib
Abdüllatif, Abdullah. Lem yücüb gerekmedi.
cevap vermedi.
Cevap vermedi.
Sadikahu İbrahim, arkadaşı İbrahim'e cevap vermedi. Neden? Li'ennehu, çünkü o kâne yuşahidu, izliyordu tilfaz, televizyon izliyordu. Öyle değil mi?
Cevap C.
Yani cevap C'dir. Çünkü o aradı. Yani ittasala bihi velakin ve lem yucad diyeceğiz. Yani televizyon izlediği için cevap veremedi. İkincisine gidelim. Vulide Aliyyu Kuşçi
Ali Kuşçu doğdu.
fi medineti Semerkand diyeceğiz. Doğrusu. Oldu mu?
Evet.
Semerkand dedik. Yani İstanbul'da Bağdat değil, Tebriz değil. Semerkand. Vefat yeri İstanbul'dur.
Semerkant'ta doğdu.
Evet. Kaddeme Ali Kuşçi takdim etti Ali Kuşçi hediyeten bir hediye ile sultan, sultana verdi. Sultan kimdir? Muhammed Fatih. Cevap A şıkkıdır.
A şıkkı.
Er-Risaletu leti, o risalet ki kaddeme takdim ettiha o risaleyi ala Ali Kuşçi hediyeten hediye etti li Sultan Muhammed Fatih Fatih Sultan Mehmet'e hiye o risale hangisiydi? El Muhammediye. A.
A şıkkı.
Muhammediye risalesi, tamam mı? Tufiye el alim e, alemi e, vefat etti o alim Ali Kuşçi fi ami e, bin dört yüz yetmiş dört C, C cevabı miladi, tamam mı?
C şıkkı.
Defenul alime, alimi defnettiler Ali Kuşçi bicanibi sahabi, sahabenin yanında Ebu Eyyub el Ensari fi nerede?
Sahabenin yanında.
Bursa, Ankara, Konya, İstanbul nerede?
İstanbul'da.
İstanbul'da. Doğru cevap D'dir. Tamam.
Evet.
Evet, gidelim mi?
Gidelim.
Tamam. İkra el cümel atiyete
Aşağıdaki cümleleri oku.
ve da'ke alamete sahihete emamel cümelil sahihati ve alametel hati'ete
Doğru işaretini bırak. Doğru cümlenin önüne bırak. Hata cümleni cümlesini, hata işaretini
bırak bırak emamel cümelil hati'eti
aşağı e, yanlış cümlenin önüne bırak.
hasebil hivar sabık.
Geçen diyaloğa göre.
Evet, İbrahim. Ya'riful kesire, İbrahim çok biliyor. Minel ma'lumati bilgiler. Havle alim Ali Kuşçi. Ali Kuşçi hakkında e, İbrahim çok bilgiye sahipti. Bilgi çok biliyor yani. Doğru mudur?
Yanlış.
Yanlıştır.
İbrahim değil.
E, evet.
Abdüllatif'tir.
Bilmediği için Abdüllatif'ten zaten ne yapıyor? Bilgi almak istiyor.
Evet.
Evet. Derese Ali Kuşçu el feleke ve riyadiyat fi Medineti Tebriz.
Ali Kuşçu ders verdi. Astronomi dersini verdi. Matematik dersini verdi. Tebriz ilinde.
Evet. Doğrudur. Doğru. Doğru mu?
Doğru.
Doğrudur. Evet. Esbeha Ali Kuşçu oldu.
Ali Kuşçu oldu.
Alimen ceyyiden.
Ee, güzel alim oldu.
Fi ilmin nücum, yıldızlar ilminde, yok yıldızlar ilminde, vel kevakib, gezegenler ilminde, tamam mı?
Astronomi işte. Bu da doğru.
Evet, bu da doğrudur. Kadime, kadime Ali Kuşçu
Ali Kuşçu geldi.
min Tebriz, Tebriz'den geldi.
Tebriz'e geldi.
Liyu'tiye versin risalete bir risaleyi ila Sultan Muhammed Fatih Fatih Sultan'a Muhammed Muhammed Fatih Sultan'a bir hediye versin. Doğru mudur, yanlış mı? Yanlış.
Yanlış. Ders vermek için gelmişti.
Evet. Lem yekunil ilmu kesiren fi İstanbul. Lem yekun değildi. İlmu ilim değildi. Kesiren çok değildi. Fi İstanbul, İstanbul'da ilim çok değildi. İndeme o zaman kadime geldiğinde Ali Kuşçi ileyha İstanbul'a. Yani Ali Kuşçu İstanbul'a geldiğinde ilim çok değildi, azdı.
Değildi. Yanlış.
Yanlış. Geldiğinde ilim çok vardı. Ve çok olduğu için de İstanbul'u tercih etti. Orada kaldı ve orada metfun oldu. Evet. Kâne Sultan Muhammed Fatih
Fatih Sultan Mehmet
yehtemmu bil ilmi.
Önem, önem veriyordu ilme. Vel ulema alimlere önem veriyordu ve telife telifatlara önem veriyordu.
Yazarları. Doğru.
Evet. Bunu okuyalım yoksa bu devam mıdır?
Devam.
Bunu okuyalım. Sonra buraya geçelim.
Evet. Okumayalım bunu.
Niye? Okuyalım.
Çünkü metinin dinlememiz lazım.
Şu olmaz biliyorum zaten ben. İstemi' ilen nasıl ati. Geçelim mi?
Geçelim.
Geçmek istiyorsun ha. Seni kırmayalım. Hadi bakalım. Et-tedribat.
Alıştırmalar.
Rettibil kelimatil atiyeti.
Aşağıdaki kelimeleri dinle.
Dinle. Litekune cümelen mufideten.
Faydalı cümle çevir.
Faydalı bir cümle olsun.
Rattib düzenle.
El kelimatil atiyeti.
Aşağıdaki kelimeleri düzenle.
Litekune olsun ki olsun o kelimeler olsun, kelime olsun.
Litekune ulasın, olsun.
Cümelen mufideten.
Faydalı bir cümle olsun.
Evet, burada ne var? Şimdi derese var, iştihare var, min var, elkesi var, ulum var, lakinne var, tıbbi var, vel felsefe var, İbn Sina var.
Evet.
Öncelikle derese getiriyoruz. Derese İbn Sina, İbn Sina yazdı.
Derese, Derese İbn Sina.
Yani ders verdi. El kesire, sonra kesire getiriyoruz. Çok minel ulum ilimlerden, minel ulumi ilimlerden, ilimlerden çok ders verdi.
Min
Ve iştihare getiriyoruz. Me, meşhur, eş, ve yok ve iştihare meşhur oldu. İbn Sina tıbbi.
İbn Sina mı getirecek?
Evet, evet, evet. Tıbbi, tıbb ile meşhur oldu ve felsefe de felsefe ile meşhur oldu. Tamam mı?
Tıbbi ve felsefe.
Şimdi evet. En sonunda ve felsefe getiriyoruz. El ulemâ'u. El ulemâ'u e, alimler. El müslümûne öncelikle ulema el ulemâ'u birinci getiriyoruz.
Evet.
Ulemâ'ül müslümun, Müslüman alimler.
İki.
Evet. Üçüncüsü ellefu yazdılar, telif ettiler. Ne? Kesire, çok. Dördüncüsü kesire. Min beşincidir. Kutubi kitaplar telif ettiler. İslamiyeti sonunda geliyor. İslami kitapları telif ettiler.
Evet.
Oldu mu? Yani ulemâ'ül müslümûne elleful kesire minel kutubil İslamiyeti diyeceğiz. Tamam mı?
Evet.
Evet. İhtemmel ulemâ'u.
İhtemel ulemâ'u
Alimler önem verdiler bil ilmi feleki.
ilim.
Astronomi ilmine ve tıbbi tıp ilmine munzul kadim. Munz yedinci, kadim sekizinci olacak. Yani eskiden beri.
Evet.
Tamam mı? Evet. Kâne li ilmil feleki astronomi ilmi için kâne idir. Li ilmi ilim felek felek ilmi için astronomi ilmi için ve evet ve tıbbi tıp ilmi için mekaneten yedinci olur. Hasaten özgü. Ona özgün bir e, ne var? Önem var. Nerede? İndel ulemâil müslümin. Müslüman alem, alimlerinin yanında.
Oldu mu?
Evet.
Bu da oldu mu?
Evet.
Şimdi beşe gidelim. Kâne İbn Sina.
İbn Sina'dır.
Evet. İbn Sina. Alimen büyük bir alimdi.
Alim.
Alimen alimdi. Öyle değil mi?
Evet.
La mesile. Yoktu benzeri yani misalı, örneği. Tamam mı?
Evet.
Yoktu örneği. Lehu ona. Onun mesili örneği yoktu. Tamam mı?
Evet.
E, nerede yoktu? Fi tıbbi, tıbb ilminde vel felsefeti, felsefe ilminde.
Fi. Evet.
Tamam mı? İhtar kelimeten münasibeten minel kelimatil atiyeti vektubha fil firah ferah boşlukta, tamam mı?
Uygun kelimelere bırak. Aşağıdaki kelimelerinden vektubuha yaz. Boşluklara. İnteka, teka'a.
Neşere, derese, ihtemme, ade. Vulide şair. İhtar seç kelimeden münasibeten.
Onları zaten söyledik.
Evet, evet söyledik mi onları?
Evet.
Vulide şair doğdu.
Şair durdu. Doğdu.
Evet. Ve vel katibu Türkiyyu Türk yaz, yazarı doğdu. Necip Fadıl, Necip Fadıl am bin dokuz yüz dört miladi. Tamam mı?
Miladi bin dört yüz, bin dokuz yüz dört senesinde doğdu.
Doğdu. Evet. Hangi derese getiriyoruz, tamam mı? Derese ders verdi. Fi İstanbul, İstanbul'da fil medresetil Fransiyeti Fransa Fransa okulunda elleti okul ki kanet idi e, taka'u düşüyor. Taka'u getireceğiz. Fi hayyil Fatih Fatih mahallesinde sümme sonra intakale ba'de zalike gitti ila diraseti ders vermeye fil medreseti okulla fil medreseti Amerikiyeti Amerika okullarında ve ba'daha ondan sonra ondan sonra intakale nakulundu, tamam mı? Eyden aynen liyestemirre devam etsin fi medreseti okulda Emin Efendi.
Aynen.
Tamam mı? Dörde, dördüncüsü ihtemmedir. İhtemme o da önemsiyordu bir şiir şiire. Münz en kâne sagiren küçükken şiire çok önemse, önemsiyordu, önem veriyordu. Fakat kâne idi yektubu yazıyordu şiire şiirleri ve enşuruhu dağıtıyordu fil kesiri minel mecalati çok dergilerde, alanlarda, tamam mı? Fakat
Muhakkak.
neşere yine de dağıtıyordu. Kitabehu şi'riyyi şiir kitaplarını dağıtıyordu neşere. Ee, Beytül Ankebut mesela. İndema kana umruhu ihda aşere seneten. Yaşı on bir, on bir yaşına vardığında derese ders verdiği felsefete felsefeyi fi Camiati İstanbul, İstanbul Üniversitesi'nde ve fi Camiati Sorbon, Sorbon Üniversitesi'nde, o da bir Fransa'da kalıyor. Bakiye senete vahidetun bir tek yıl kaldı fi Paris.
Paris'te kaldı.
Paris'te.
Ve ba'de zalike ondan sonra e, e, ade döndü ile Türkiye, Türkiye'ye döndü. Tamam mı?
Evet. Cezakallahu hayran kesira seyda.
Nefe'akallahu nef'an mubina.